Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Busa, yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha sizlerleyim. Arkadaşlar biliyorsunuz Cadılar Bayramı güncellemesi çok önceden geldi. Fakat ben sonlara doğru videoyu çekiyorum. Yaklaşık 2-3 gün var bitmesine. Şöyle dükkana girdiğimiz zaman bugün ne yapacağız? Başlıktan da anlıyorsunuz. Brawl Pass Plus alacağız. Artı olarak da bu Cadılar Bayramı kostümlerini alacağız. Şöyle 194 elmasım vardı. Daha yeni artı 10 tane de oyun ekledi. Arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere hemen. Zaten bunları hepiniz bakmışsınızdır zamanında. Çünkü ben çok geç kaldım videosunu çekmek için. Dediğim gibi bayağıdır video atmıyordum. Ben aşağı taraftan Brawl Pass alırken siz de kanala abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi şöyle bir bakalım. 50 kademeden ben 40 kademeye kadar gelmişim. Bunları aldığımda zaten otomatik olarak maxlanacak. Ve hepsini ne var ne yok hepsini sizlerle beraber yapacağız. Şöyle hızlı bir şekilde alayım. Ödeme başarılı oldu. Hızlı bir şekilde Brawl Pass'imizi de aldık. Şöyle bak tak açıldı. Kaça kadar geldik bu arada? Bak bitirmişiz artı. Abi bitirememişiz. Bitirdik mi şimdi? Yok, hala bitirememişiz. Ama sıkıntı yok. Zaten görevlere falan baktığımız zaman burada bayağı yapacağımız görevler var zaten. Şunlardan bir tanesini yapsam aynen açılıyor haliyle. Yani videonun sonunda bu efsanevi Star Drop'u da açacağız. Elmaslarla beraber de kostümler alacağız. Şöyle hızlı bir şekilde mücevherlerden başlayayım. 2500 mücevherimiz, rozetlerimiz falan. 100 burada var. Atlayacağım bir şey olmayacak. Dediğim gibi kredileri almayacağım. Yine yeni karakter için saklayacağım. Bu arada bayağıdır video atmıyordum. Sizler nasılsınız? Nasıl gidiyor okul falan, yorumlara yazın. En önemlisi mesela şu güç puanları yani bir. Ama bayağı var yani bizde güç puanı. O yüzden çok da takmamak lazım. Aslında altın önemli bize ya. 40.000 altını falan var da. Hiper şarj da alabilirim. Zaten önceki videolarımdan biliyorsunuz. 100K'ya yakın altınım vardı. Hepsine gittim. Hiper şarj aldım. Daha eksik hiper şarjlarım var. Onları alır mıyım bilmiyorum. Alabilirim yine lazım olanları. Yeni güncelleme zaten 5 tane daha hiper şarj geliyor. Çok değişik bir güncelleme olacak. Kredileri geç. Altın lazım bize ya. Elmas lazım. Elmasları alırsak süper olur. Kaç elmasımız? 250 elmasımız olmuş bile, daha hala verecek mi acaba? Verir ya muhtemelen, daha 30. kademedeyiz. Rozetleri alacağım hızlı bir şekilde. Hop. Altın da bayağı bir altın oldu ya. Şimdi max hesap için altın hani tamam güçlendirmeye falan yarıyor da. Hani belki altın kostüm alır mıyım? Onu da düşünüyorum. <laughs> Alabilirim açıkçası. Gümüş ve altın kostüm ama düşünmüyorum yani şu anlık ya. Alınır. Alırsam zaten elmaslar bu arada Stardrop'lar en son açacağım. Elmasları falan bir alayım. 1500 oradan da aldık. Oyuncu simgesini aldık. Stardrop'lar dediğim gibi en son açayım, bir heyecan <laughs> olsun ya en azından. Yani bir şey çıkacağını sanmıyorum ama 4-5 tane de bir Stardrop'umuz varmış. Hemen onları da açayım. Bir efsanevi verir misin? Efsanevi değil de gizemliye de razıyım. Tamam, efsanevi <laughs> belki vermezsin ama.
Hiçbir şey vermiyor. Ben bu Brawl Pass Star Drop'larından hiçbir şey verdiğini görmedim ki doğru düzgün. Demeye kalmadan <laughs> Clancy'nin kostümünü verdi. Tamamdır, güzel. Beleşten kostüm severiz yani. Bundan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Hızlıca bir şekilde şöyle bir göz atayım. Unuttuğum bir şey var mı? Burada mücevherimizi unutmuşuz. Mücevher önemli. <laughs> Krediler. Abi bir daha mücevher unutmuşum lan. Onu da aldık. Bak unuttuğum bir şey yok. Şimdi birkaç tane maç atacağım sizlerle. Bu efsanevi Star Drop ve artı kostümleri de alacağız. Şöyle bir hızlıca göz gezdireyim. Şunları da alayım. Almamışım bak bunları. Güzel Surge'ün kostümü. Surge'ün kostümü çok iyi ya. Mecbur. Bunu da aldım ki bu kostümü de almam lazım. Olmuyor çünkü. Bunu da aldık. Son bir tane kostümümüz kaldı. Hemen maç atalım. Görevlere bakalım ne varmış görevde. Aşamalı kazan fare. <laughs> Mo oynayacağım. Arkadaşlar şöyle görevlere baktım. En kolay yapabileceğim görevlerden Byron'la bir savaş kazan kalmıştı ve de elmas kapmacada bir savaş kazan varmıştı. İkisi de 500'lük görev zaten yaptığım zaman. Direkt Brawl Pass kademesini bitirebiliyoruz. Şöyle biraz uzaklaşın. Abi çok değişik adamlar geliyor yanıma. Bu maç için konuşmuyorum. Önceki maçlarda falan. Tamam siz belki bu maçı izliyorsunuz da ben kaç maç attım yani. <laughs> Hep düşük kupa verip duruyor yanıma. O da biraz sıkıntı oluyor. Hop ben sizi böyle darlayayım bir. Ben seni çıkarmam ki oradan. Hop öldün. Çık. <laughs> Tamam gel biraz sana şey ama yani uzaklaş yanımdan. Oğlum adam öldü ama oraya gidersem Tara gelir, sıkıntı olur. Tara niye almıyor lan? Abi cidden adamlar çok baskı kuruyor ya. Bizimkiler hiçbir şey yapmıyor. Öldüremedim, 2200 canı kaldı, <laughs> şaka gibi. Bizim Piper hiç iş yapmıyor yani, çok kötü oynuyor, berbat oynuyor. Önceki el yanıma gelen Piper'la aynı mı hani? Ondan bile şüphelendim ilk baş. Git uzaklaş yanımdan ya. Hop bir daha vurdum. Tamam o çok güzel, o öldü. Sen de öl. Neyse biz ölecektik. Bu arada o ölür. Ölür ama keşke dibimizde ölseydi. Ölmemiş. Canı kaç? Az bir canı kalmış. Ben uzaklaştırmayacağım ya. Çok fazla hani şey yapayım. Biraz darlasam yeterlidir aslında. Hadi. Ya oğlum şuna bir tane vurun lan. Abi adamlara bak ya. Tamam öldü. Biz de öldük ama da bunlar alamazlar, yok. Şu şekilde yenilmiş olsak bile <laughs> görevi bitirdik. Hasar verme görevleri falan varmış. Ben bunları hiç hesaba katmadım. 1400 tane de bak şey verdi bize. Hızlı bir şekilde Brawl Pass'de bitirdim. Şöyle hızlı bir şekilde açacağım yine. <laughs> İlk baş Brawl Pass kostümlerinden bu Surge'ü alacağım ve sonradan efsane bir Star Drop açacağım. İnşallah hiper şarj çıkar abi. Tıkladım.
Ne çıkar bu arada, yorumlar yazmayı unutmayın. Arkadaşlar videoyu burada bölüyorum. Sizlere Hesap.com.tr'den bahsetmek istiyorum. Hesap.com.tr sizlerin indirimli bir şekilde oyun içi elmas veya Brawl Pass almanızı sağlayan muhteşem bir site. Şöyle baktığımız zaman Brawl Pass Plus 516 TL'den 384 TL'ye kadar düşmüş. 33 elmas 100 TL'den 74 TL'ye kadar düşmüş. 88 elmas, 121 elmas ve dahası olmak üzere bir sürü elmas istediğiniz çeşitleri alabilirsiniz. Hem indirimli bir şekilde almanızı hem de sizlere ekstra bir elmas hediyesi sağlıyor. O kadar güzel bir şey ki. Bu şekilde zaten görüyorsunuz ve videonun açıklama kısmında benim referans linkim var. Oradan kayıt olup hem kendinize hem de arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz. Ve şimdi videomuza dönelim. Açtım. Hadi bir hiper şarj. Abi kredi verdin, şaka mısın sen? Neyse hiç sıkıntı yok, kredi iyidir. Oyuncu ünvanı da aldım Azrail diye. Sarı hediyesi var 4 tane, onları da açayım. Güzel bir şey çıkacağını sanmıyorum ya. 3 tane kalmış. Abi Ender'den devam ediyor. Niye hiçbir şey vermiyor? Hani güzel bir şey versene. Destansı. Yine ikinci bir kostümü verdi ama bu kırmızı Barley. He. Neyse hiç yoktan 2 tane beleşten 30 elmaslı kostümümüz oldu. Bu şekilde 304 tane şeyimiz var. Elmasımız var. Şöyle bir göz gezdireceğim. Bunları tabii ki de bir sonraki videoda alacağım arkadaşlar. Bataklık cini alabilirim. Hayalet Suki ve son olarak da bu Baykuş ile Frank kostümü mü neydi lan bu? Frank Grom kostümü, tamam, onu alabilirim. Bunları almayacağım. Bunu da almayabilirim belki. Güzel de bir şey değil yani. Şöyle arkadaşlar, uzun zamandır Kenji ile oynamıyordum. Yani bir maç gireyim Kenji ile. Daha ekstrasından bütün star drop'ları da açacağız. Hani 4-5 tane hani veriyor günlük 2x. Beleş beleş gol oldu be, bu adam AFK'ydı. Neyse ultimi doldurayım bari. Güzel, ultim doldu. İlk golü de attık. Biraz kötü bir maç oldu diyebilirim. Adam AFK mesela. <laughs> Neyse bizim için daha iyi oğlum sanki. Niye üzülüyorsam AFK olduğuna. Sen alır mıyım? Ne alsam da zaten adam yürüyerek gol attı. Star drop'ları açalım. Süper Ender. İlk başta zaten 2x veriyordu bizlere. Hiçbir şey çıkmıyor. Şaka gibi. Arkadaşlar bu arada Adana'dan izleyen arkadaşlarınız varsa şu an bu videoyu çekerken deprem olmuş 5 nokta küsur civarında. Hani biz bile hissettik yani. Umarım kötü bir şey yoktur. Geçmiş olsun diyeyim hepinize. Oyuna da devam edelim şu şekilde. Gol yedik. Yapacak hiçbir şey yok. Abi tamam, Stu'dan biraz uzak duracağım ben. Aksesuar bastık. Kenji'si iyi olan kazanır. Ama tamam abi, kendimi çok kötülememek lazım. Ben de güzel oynuyorum da sen o ultiyi niye attın be Tara? O ulti atmasaydın keşke. Kenji ulti attı, kaç. Abi ben şöyle gideceğim. Kenji hemen hop hop ultiyi atıyor böyle gelerekten ya. Aa çok kötü kullandım. Neyse Mortis alırım ben birebir de. Onu düşünüyorum. Hop aldım. <laughs> Sutu'yu da alırsanız süper olur.
Abi ne yaptın sen Busa? Lan oğlum tam görmediniz bu kısmı. Öldük ama görmediniz. <laughs> Adam öldürebilirdim. Çok kötü oynadım ya. Bu arada Colette'in ismine dikkat. Adının hakkını veriyor ya. Abi ne olur yemeyelim. Süpersin. Mortis sen 1v1'de bana karşı kazanamazsın kardeşim. Unut bunu yani. Kenji senden daha güçlü. Has! Abi atamadım ya. Bak 2 oldu bu. Aptal gibi hatalar yapıyorsun sürekli. Neyse kaybetmiyoruz umarım. Ya benim yüzümden kaybedersek cidden çok kötü olur ya bak. Ya abi adamlar da biraz çaba gösterse aslında benim yaptığım gibi. Çok güzel. Arkadaş gol attı sağ olsun. Adı falan çok değişik ya. Kaça kaç 3'e 2 gitmişiz. 558 kupada şeyimiz olmuş. Arkadaşlar hızlı bir şekilde size şunlardan biraz bahsedeyim. Yeni güncellemeyi az çok biliyorsunuz. Yani kupa sezonu tamamıyla değişiyor. Artık 35 rankların hiçbir önemi yok. Şöyle en çok kupaya geldiğimiz zaman 30 rank olacak yani en fazla kupa. Onun haricinde bir 35 kasmayacaksınız ama kastınız 35'ler. Profilinizde güzel bir simgeyle gözükecek. Onun haricinde hani yüksek kupalarda daha az kupa kaybedip daha fazla kupa kazanacaksınız. Hani biliyorsunuz mesela 1K kastığınız zaman örnek olarak vereyim. Savaş topuna ben 1K giriyorum veya 1K altı 950 üstü falan giriyor. 10 kupa alıyor kaybettiğimiz zaman. Kazandığımız zaman da artı kupa veriyor. Yani bir 4 kupalık bir zararda oluyoruz. Bu da gayet sinir bozucu bir şey. Buraya kadar da videomu sizleri çok seviyorum. Daha sık video atmaya çalışacağım. Aşağı taraftan kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.